Anadolu'nun Elhamrası Ulu Cami'ye hoş geldiniz. İsmim Mustafa Yıldırım. Ulu Cami ile ilgili bir iki iş yapıyorum. Caminin anlatımına yardımcı oluyorum. Divriği Ulu Camii'ne uzaktan bakıldığında komple cami gibi. Fakat şu yükseltiden bu taraf Darüşşifa, akıl ve sinir hastalarının tedavi edildiği merkez. O zaman Avrupalılar akıl hastalarını öldürürken, yakarken bizim ecdadımız burada Kur'an-ı Kerim sesiyle, su sesiyle, tasavvuf musikisiyle akıl hastalarını tedavi etmiş. Darüşşifa kısmını Turan Melek Hanım yaptırmış, cami kısmını eşi Ahmet Şah. Dolayısıyla bay ve bayanın bitişik yaptırdığı tek eser olma özelliğine sahip. Eser bin iki yüz yirmi sekiz yılında başlamış, bin iki yüz kırk üç yılında bitmiştir. Baş mimarı Muğlisoğlu Ahlatlı Hürremşah'tır. Hürremşah'ın ilk ve yegane eseri, başka eseri yoktur. Eser bin dokuz yüz seksen beş yılında UNESCO tarafından koruma altına alınan ilk eserlerden birisi, aynı zamanda Cumhurbaşkanlığı himayesi altındadır. Şu an Darüşşifa kapının önündeyiz. Yukarıda alında yirmi iki tane yıldız var. Bayrağımızdaki yıldızın aynısı. yirmi iki tane olmasının sebebi cami yaptıranların Peygamber Efendimizin yirmi ikinci kuşaktan torunları olduğunu simgelemektedir. Pencerenin önündeki silindir sütun denge sütunu. Bu sütun bin dokuz yüz otuz dokuz Erzincan büyük depremine kadar el yordamıyla dönüyormuş. Dönerse eser dengede, otuz dokuz depreminde durmuş. Yapılan titiz çalışmayla tekrar dönmeye başladı. İslamiyet'in sembolü hilal. İçinde Davut Yıldızı Süleyman mührü var. Görebildik mi?
Evet.
Siz artık açmış gelin gibi orada durursanız hiçbir şey göremezsiniz. Abi böyle gelin.
Böyle Sivas.
İslamiyet'in sembolü hilal.
Sivaslı.
İçinde Davut Yıldızı Süleyman mührü bakın. Biraz daha geri gelirsek şurada saçı örgülü bayan var. Gördük mü? Evet.
Ha.
Bayanın yüzünü kırmışlar, saç örgüleri var.
Ha.
Hemen simetrisinde mengüç küpeli erkek var. Erkeğin de yüzünü kırmışlar, sade küpesi kalmış.
Ha.
O zaman erkekler mengüç küpesi takarmış.
Ha.
Gücü, asaleti belirtmek için aynı zamanda Allah'ın kölesi, Allah her zaman aklında mesajı veriyor. Yavuz Sultan Selim'de olduğu gibi. Fakat bazı zır cahiller camide heykel olmaz diye kırmış. Asıl, asıl yapılış sebebi şu. Biri şems, biri kamer, biri güneş, biri ay, biri kadın, biri erkek. Din ayrımı da yok. Kadın erkek ayrımı da yok. Burası Darüşşifa, burası medrese. Herkes girebilir mesajı vermiş sekiz yüz sene önce. Kitabede yazan şudur. Emera emir verdi. Allah'ın affına muhtaç, aciz ve zayıf kul. Bu Darüşşifa'nın yapımı Fahrettin Behramşah kızı Turan Melek Hanım tarafından Hicri altı yüz yirmi altı yılında başlanılması emir verildi. Allah mülkünü daim etsin yazmakta. Şu şekilde kufi harfle Bismillah, kufi harfle Bismillah yazmakta. Buyurun Darüşşifa'yı gezelim.
Çarşı kapı. Batıya baktığı için batı kapı. Bayanların işlediği oyalar, danteller had safhada olduğundan, duvarda asılı seccade gibi görüldüğünden tekstil kapı. Cami cemaatinin çıkış kapısı. Mayıs'tan Eylül'e kadar saat üç buçukta Kur'an-ı Kerim okuyan erkek gölgesi bu kapıda. Üç buçukta Kur'an-ı Kerim okuyor. Saat dörtte kıyamda, namazda. İnsanlar toplaşıp fotoğrafını çekiyor bakın.
Öyle görünüyor. Hı hı, gölgeden dolayı. Gölgeden.
Evet.
Zehra ablanın gölgeden.
Üç buçukta Kur'an okuyor, dörtte namaz kılıyor. Onun içinde bir ismi de gölge kapı. Burada da bu sütunlar otuz dokuz Erzincan depremine kadar el yordamıyla dönüyormuş. Dönerken boşa dönmesin diye üzerine Allah lafzını yazmışlar. Aynı zamanda zikir taşı. Allah diyerek dönsün. Allah birdirden yola çıkarak Allah lafzı burada italik yazılmış. Eserin en büyük özelliği binlerce motif var. Hiçbirinin tekrarı yok. Allah'ın birliğine vurgu yapılmış. Yukarıda tabiri caizse araba farına benzeyen taşlar var. Bunların üzerinde aslında şunlar gibi motif varmış. Bazı zır cahiller kırmış, içinde bir şey aramış. Ama ecdadın ufku geniş. Onu kıracak bir zır cahilin geleceğini tahmin ettiğinden taş işçiliğinin altına taş işçiliği yapmış. Kıran cahiller bilmeden dünyada eşi benzeri olmayan taş işçiliği altındaki taş işçiliğini piyasaya çıkarmış. Onun üzerinde lale motifleri var. Lale tek soğanlıdır, Allah'ı temsil eder. Şurada ters lale var. Yerin ve göğün sahibi Allah'tır. Yukarıda küre taş, ucunda kanca, kandil asmak için, aydınlatma feneri asmak için. En üstteki çıkıntılı taş bu kapının kilit taşı. Restore edeceğiniz zaman ilk önce onu çıkaracaksınız ki öbürleri birbirinden ayrılsın. Lego gibi. Biraz ilerleyelim. Kapısı, sultan kapısı, hünkâr kapısı. Kapı küçük, kapının dışında mülk Allah'ındır yazmakta. Şah eğilerek girsin, gururunu kırsın. Allah'tan başkasının huzurunda eğilme mesajı versin. Ve namazını hünkâr mahfilinde kılarmış. Ayrı kılmasının sebebi kendini cemaatten soyutlamak değil, inzivaya çekilmek için, suikastlerden korunmak için. Muhteşem bir kubbe. Maşallah söyle. Kubbedeki kırmızı boyalar orijinal demir oksit boya. Dünyada eşi benzeri olmayan mihrap. Böyle bir mihrap dünyada yok. Kale kapısını saray kapısını andıran görüntü. Sağlı sollu şamdanlar, rükûda kuş, secdede kuş, kabarmış kalpler. Ve mihrap. Bizim ecdadımız sekiz yüz sene önce üç boyut yapmış. Birinci boyut içeride, ikinci boyut dışarıda ve üçüncü boyut arası boş.
Maşallah söyle. Maşallah. Tabii. Paşa yapmıştım. Hocanın göz hizasına kadar işleme yok, sade. Dikkati dağılmasın. Sonra E K G kalp grafiği. Birbirine kenetlenmiş içi boş kalpler, ters kalpler. İçi dolu kalpler, ters kalpler. Külahta iki tane yatay elif, ortada lale. İki elif bir lale. Ebced hesabında Allah demek. Allah'tan ümidi kesmeyin.